Ve sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, bakalım biz seninle karşılaştığımız şu andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir? Kartların enerjisine danışacağız. Tarotumuz var, mesaj kartlarımız var ve runlarımız var. Run da çekeceğim bugün sizin için. Evet, hazırsak başlayalım bakalım. Değnek ası, değnek üçlüsü, para şövalyesi, güneş kartı. Şimdi burada çok hırslı birisi var ama bu siz değilsiniz. Bu sizinle rekabet eden birisi, aşırı hırslı. O yüzden de takılıp düşecek fazla hırslı olduğu için. Çok büyük riskler alıyor. Yapmaması gereken şeyleri yapıyor. Ve dolayısıyla hani siz burada yavaş ve kontrollü ilerlerken o böyle sürekli kendini öne atıyor ve hata yapıyor. Siz hiçbir şey yapmadan o kendi kendine elenecek ve önünüzden çekilecek. Zaten önünüzde değil ama hani bir şekilde böyle ayağınıza taş koymaya çalışan birisi gibi çıkıyor. Bu kişi iş yerinizden birisi olabilir. Hani sanki sizi geçmeye çalışan birisi, böyle sizinle boy ölçüşmeye çalışan birisi olabilir. Biraz fazla hırslı ama maalesef ki orada takılıp düşeceğini söylüyor kartın mesajı. Çünkü değnek kraliçesi burada. Yani siz konumunuzu bir şekilde koruyorsunuz. Siz ne yaptığınızı biliyorsunuz. Attığınız adımlardan eminsiniz. Dolayısıyla hani bu noktada size de çok fazla yapabileceği bir şey yok. Eğer ki iş yerinizde hani şu anda böyle bir mobbinge maruz kalan varsa ya da işte iş yerimde benimle uğraşıyorlar, taktılar bana kafayı falan diyen arkadaşlarım varsa siz aynı sakinlikte yaptığınız şeyi doğru bildiğinizi uygun şekilde, uygun hani sizden beklenen şekilde yapmaya devam ettiğiniz müddetçe bir hani size bir laf gelmediği sürece sizin yöneticilerinizden bu kişiler bırakın hani burada şey yapsınlar, istedikleri gibi dönüp dolaşsınlar, hiçbir şey yapamayacaklar. Çünkü siz burada konumunuzu koruyorsunuz. Yani ben görevimi yapıyorum, benden bekleneni yapıyorum, doğru düzgün çalışıyorum. Bunlar da ne halt yerse yesin bunlar, çünkü sonunda birbirini yiyecek ve bu bir kişi de değil. Bunlar sonunda birbirlerini yiyecekler ve siz hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan zaten ön plana çıkıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Evet, devam edelim bakalım. Hmm. Aa, çok güzel. Burada birisi var, resmen zincirleri kırıyor. Bu böyle nasıl biliyor musun? Hiç konuşmamış, kendini de çok göstermemiş, çok gizlemiş kendini. Ama hoşlanmış da, sen de bunu hissetmişsin.
Ve geliyor bu kişi sana. Yani çatır çatır geliyor ve artık kaçacak da bir yeri yok yani. Hani bir şekilde ortaya çıkıyor görünüyor. Hani sen de şöyle bir moddasın. Yani hani gel bakalım bir değerlendirelim. Hani bakayım hani ne yapıyorsun? Bir gelip de ne yapacaksın? Ne demeye geldin? Hani niye yazdın? Arkası ne gelecek? Hani bunu yazdı da bakayım arkası ne gelecek? Hani bir görmeye çalışıyorsun. Niyetin ne? Amacın ne? Niye geldi? Hani bu da böyle gördüğün gibi bir değnek şövalyesi olarak gelmiş. Hani olabildiğince böyle giyinmiş, kuşanmış, havalı. Ve kendini de zırhların arkasına saklamış. Hani bir taraftan hem yürürüm hem yürümem modu. Yürüyorum ama hani yürüyor gibi de durmak istemiyorum <laughs> modunda değnek şövalyesinde. Ama yani yürüyorsun artık, yapılacak bir şey yok, kendini göstereceksin. Ama hani böyle çok havalı gelirse de sen ona çok fazla şans vermeyeceksin. Bunu anlayacak. Çünkü senden bir dönüş, bir cevap alabilmesi için bir şekilde yıkılan kule. Yani o zırhlarını arındırması gerekiyor. Kendini zırhlardan arındırması gerekiyor. Duygularını, hislerini, kalbini sana açması gerekiyor. Bu kafayla olmaz. Yani böyle duruyorsun sen çünkü adım atmıyorsun ona bu kafayla gelirse. Bir şey yaparsa hani net bir şekilde gösterirse kendini, yani sen adım atacaksın. Ve ölüm kartı, kılıç kraliçesi. Hmm. Ama bak şimdi senin de şüphelendiğin şey var. Diyorsun ki bu eski sevgilisini bıraktı mı? Bunun hayatında biri vardı. Onu bıraktı da mı bana geliyor? Onu bıraktı mı? Bana öyle mi geliyor? Yoksa bu biriyle görüşüyordu diyorsun. Sen bunu biliyorsun. Bana ne amaçla geldin sen? O bitti mi? Yani o ilişkin bitti mi? Ya sen bunu duymuşsun ya görmüşsün bir yerde biriyle bir şeyler karıştırmış bu. Dolayısıyla hani önce bir emin olmak isteyeceksin onun bitip bitmediğinden. Bu arada isminde C ve E ve N harfleri de olabilir. C, E, N, T isminde, soy isminde bu harfler olabilir. Böyle görünüyor. Peki devam edelim bakalım. İmparator, değnek dokuzlusu, güç kartı. Hmm, kılıç dokuzlusu. Şimdi burada sen bir karar aşamasına gelmişsin. Kararını da vermişsin. Fakat bu kararı açıklaman gerekiyor. Bir kararın açıklanmasından bahsediyor. Hani ben artıkla başlayan bir cümle kuracaksın ve bir kararını açıklayacaksın. Sonrasında özgür kalıyorsun. Sonrasında sanki istediğin yolda ilerleme şansı buluyorsun. Hani artık ben gidebilirim, yoluma gidebilirim. Artık kararımı da söylediğime göre özgürüm diyorsun.
Bu böyle bir aile içerisinde olabilir, işinde olabilir, sosyal hayatında olabilir. Böyle bir karar açıklama süreci ama seni yükseltecek olan bir şey. Çünkü bu karar verilmedikçe senin içinde de burada uyuyan dev uyumaya devam ediyor. Karar verildikten sonra kendisi serbest kalacak. Çünkü yapacaklarım var, çünkü planlarım var. Artık bu karar verilmek zorunda görünüyor. Böyle çok da kendini sıkmışsın. Nasıl söyleyeceğim, nasıl anlatacağım, nasıl ifade edeceğim? Bir şekilde söyleyeceğim ve kurtulacağım diyor kartın mesajı. Peki güzellerim. Şimdi mesaj kartlarınızdan çekeceğim ve daha sonra da rune çekeceğim sizin için. Şimdi şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum. Evet. Ve bu arada size bir sürprizim var. Artık melysid.com'da biliyorsunuz sitemizde üye oluyordunuz ve sesli yazılı danışmanlık alıyordunuz. Fakat artık canlı danışmanlık alıyorsunuz. Direkt olarak beni orada online görüyorsanız sitemize üye olup sorunuzu gönderiyorsunuz. 5-10 dakika içerisinde direkt sizi sistem üzerinden arıyorum. Yani direkt karşılıklı konuşuyoruz. Ve şu anda 2 gündür henüz yayında. Deneyen arkadaşlarım çok mutlu, çok rahat ettik diyorlar. Çünkü hani orada size yazı yazmanız için işte belli bir alan tanınıyordu. İşte bu alana bazı şeyler sığmıyordu, bir sürü şey oluyordu. Artık kendinizi özgürce ifade edebiliyorsunuz. Ben de o enerjiyi sesinizden alabiliyorum. Sizin sormadığınız soruları ben kendim üretip soruyordum ama artık direkt olarak soracaksınız bana. Çünkü bir taraftan hani size yorum yaparken bir taraftan da sizde hatta olacağız ve eş zamanlı konuşarak yorum yapıyor olacağız. Çok daha isabetli olacak. Melysid.com'da artık arayabiliyorsunuz. 5-10 dakika içerisinde sistemden benimle görüşüyorsunuz. Ve de diğer arkadaşlarımızın da profillerinde yavaş yavaş canlıyı görmeye başlayacaksınız. Aynı şekilde onlarla da canlı bir şekilde konuşuyor olacaksınız. Evet, hazırsak başlayalım bakalım. Neler söyleyecek burada kartlar. Şimdi burada inadından patlamış birisi var. Güzellerim, bu sizin aklınızdaki kişi midir nedir bilmiyorum. O kadar çok inat etmiş ki. Yani aslında hiçbir şekilde buna gerek yokmuş. Çok fazla kendiyle savaş verdiğini, inat ettiğini, fakat sonunda yenik düştüğünü söylüyor kartlar. Bu yakın bir zamanda inadını kıracak olan birisi gibi görünüyor.
Çünkü boşluğa düşmüş, çünkü bir şekilde aradığını bulamamış ya da senden o tepkileri bir şekilde alamamış gözüküyor. Böyle bir mesaj, bir arama, bir telefon ondan sana gelebilir. Kendini bir şekilde ben hala buradayım gibi bir şey hatırlatmaya çalışabilir gözüküyor. Peki runumuzdan çekelim bakalım. Run olarak ne söyleyecek? Haftanın enerjisi. Runlarınızı da biliyorsunuz. Size daha önce run videosu çekmiştim. Ve run açılımını da sitemizde alabiliyorsunuz. Sadece runlar üzerinde yapılan biraz daha farklı bir açılım. Onu da sitemizden alabiliyorsunuz. Şimdi çekmiş olduğum run Thurisaz güzellerim. Bu Thurisaz Thor'la alakalı Perşembe gününün enerjisi. Rakamı 3. Thor kim? Mitolojide Odin'in oğlu olarak geçiyor. Odin her ne kadar bilgeliği ve bilgeliğin gücünü temsil etse de Thor da fiziksel gücü temsil ediyor. Yani hani filmlerde görürsünüz işte Thor elinde çekici var. Böyle gücü çok güçlü, kuvvetli birisi. Ve engelleri aşmak için gerekli olan güce sahip olan bir mitolojik tanrıyı ifade ediyor. Tabii ki mitoloji olduğunun altını çiziyorum. Ve korkusuzluğu anlatıyor ve engelleri aşmanın hani yollarını zorlamayı anlatıyor. Fakat bu runun şöyle bir ufak bir soru işareti var. Önünüze bir engelin çıktığını düşünüyorsanız acaba bu aşmanız için mi çıkıyor yoksa orada yolunuzun kapalı olduğu için mi? Bunu bulmak gerekiyor. Buraya odaklanmak gerekiyor. Hani belki de kader sizi bir testten geçiriyor o engeli aşıp aşamayacağınızla ilgili. Onun ne kadar istiyorsunuz, o engeli aşmaya ne kadar hazırsınız bunu görmekle ilgili ya da belki de hiç gitmemeniz gereken bir yol, o yüzden sürekli önünüze bir engel çıkıyor olabilir. Böyle bir mesajı var Thurisaz rununun. Evet, güzel bir run, kuvvetli bir run, üzerine düşünülmesi gereken bir run. Run açılımında da çok daha farklı çalışmalar yapıyoruz. Onu da yine sitemiz üzerinden inceleyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sitemizden canlı görüşmeye bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere.